Birinci soru. Eşitliğini sağlayan y dar açısı kaç derecedir diyor. Şimdi ne yapacağım? Paydayı eşleniğiyle çarpacağım. Çünkü x yerine 0 yazdığımda 0 bölü 0 geliyor. Bunun eşleniği kök içinde 2 artı x artı kök içinde 2 eksi x'tir. Bu ifade ne oldu? 2 artı x eksi 2 eksi x oldu. Yani a kare eksi b kare formuna dönüşmüş oldu. Payda da ne kaldı? Sinüs x'ten açısı gelir, x gelir. X çarpı şu eşlenik ifade. Kök içinde 2 artı x artı kök içinde 2 eksi x geldi. Şimdi yukarıyı düzenleyecek olursam 2 artı x eksi 2 artı x geldi. Eksi 2 ile artı 2 birbirini götürdü. 2x geldi. Paydada ne var? X var. Şu eşlenik ifade neydi? Kök 2 artı x artı kök 2 eksi x'te. Şimdi bu x'ler sadeleşti. Zaten bu x'ler sadeleşince paydayı 0 yapan ifade kaybolmuş oldu. Geriye kalan ifadede artık x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazdım. 2 bölü. Buradan kök 2 geldi. Artı. Burada da x yerine 0 yazarsam kök 2 geldi. 2 bölü 2 kök 2. 2'ler sadeleşti. 1 bölü kök 2 kaldı. Sinüsü 1 bölü kök 2 olan da açı 45 derecedir. O yüzden cevap C şıkkı olur.